Çıkıp da gel kalem kağıt, utansın yazdığına. Pişman olmasın bırakma gözyaşlarım aktığına. Nefretimle dolup taştım, kanlı kalem yazar sana. Bileklerim dert kokuyor, kelepçeydi yollarına. Merhabayla başlamıştı, sonrası bir elveda. Bir de ihanet yarası oldu acım devasa. Derdime sırdaş oldu yetmişlikte bir masa. Bakıp bakıp içiyorum soluk bir fotoğrafa. Rengarenk bir hayat hep hayaldi öyle kaldı. Benim canım tuzaklarında ne yazık savaşamadı. Az bir zaman var kadın, son bir kez görsem seni. Sımsıkı sarılsam, versem o an nefesimi. Buram buram acı kokuyor harabe bu kollarım. İçimi dökmek istiyorum lakin yok bir sırdaşım. Kimsesizlik böyle bir şey, duvarlarla konuşuyorsun. Canın çok acıyor fakat bir türlü ölmüyorsun. Benim yok bir geleceğim, ellerimden aldılar. Karanlığa büründü hayat, söndü bütün ışıklar. Ağlaya ağlaya yazılıyor bu şarkılar. Kimse kurgu sanmasın, harbi yaşayan anlar. Açıp açıp okuyorum bu eski bütün mesajları. Terk edilmiş bir liman gibi sanki her mısrası. Acı ve dram dolu, kafama sıkmak istiyorum. Onca yalan sözlerini gördükçe deliriyorum. En çok da zoruma giden bir akşamüstü baksa. Sarılmıştın sımsıkı, gitmem demiştin ağlama. Yıllarıma oldu bedel acılarımdan arınmak. Toparlandım yavaş yavaş lakin zordur unutmak. Neyse hakkım varsa eğer helal olsun yeter ki. Çıkma karşıma mahşerde, yüzünü görmek istemiyorum. Bir hediye olabilirdi inan ki bu şarkı. Ama bir sitem artık, neyse boş ver hoşça kal. Ben Onur Yırtıcı. Stüdyo Atak farkıyla. Kalitenin tek adresi. Special for Enkaz.